Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz.
GTA 3 oynuyoruz.
Ay yanlış.
Çit oynuyoruz yani. GTA V oynuyoruz.
İlk Miraç oynuyor. Sıra sıra oynayacağız.
Evet, şimdi bir neredeyiz? Otel gibi bir yerdeyiz.
Evimizdir ya.
Geçelim burada. Eve benzer ama neyse. Aha polis.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aman öldür öldür öldüreceğim ben polisi.
Videoyu like atın.
Aa kalkıyor polis, kalkıyor polis.
Sizin için polisi öldürüyoruz.
Aa polisten silah verse. Aa polisler hepsi geldi.
He!
Ha.
Oy ne kadar. Gel, aa, iki tane.
Öldüreyim mi?
Ya öldürsün Miraç.
Boş ver. Kaç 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 kaçıyorum.
Arabaya binsene. Otelin orada sanki araba vardı.
Ha. Bindim bindim.
Sar kapattılar yolu.
Bu şöyle aa bir sürü polis geldi. Ne yapacağız? Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. İki tanedir.
Aa dur bir dakika. İnsene. Polis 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 polis.
Polis var.
Kaç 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 kaç.
Bu arabaya bineceğim.
Kaç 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 kaç. Bin arabaya, bin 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 bin. Arabaya bindim. Arkadaşlar. Hemen sür sür sür. Sür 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 sür.
Uy.
Evet arkadaşlar, buna göre böyle çok TikTok videoları gelecek.
Oo, drift ediyor.
Oğlum dedi hızlı gidiyorum, ne yapacak bir şey yok. İki yıldızlı polis geliyor.
Hepsi dolsa var ya.
Aa araba gitti gitti.
Geldiler.
Sür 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 sür. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Sür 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 git git. Gaza edeceğiz. Allah araba patlayacak Yusuf. Abi nereye gitsem önüme araba çıkıyor. Nereye gideceğim? Gidiyorum. Aa burası çaktırma yapacak yok. Yusuf. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumu Yusuf'a veriyorum. Oyunu Yusuf'a veriyorum. Birazcık da araba patladığı için bu arabadan ineceğiz. Evet şimdi de Yusuf oynuyor.
Evet arkadaşlar. Gel buraya gel.
Polislerin arabasını çal.
Zaten onu çalacaktım. Uf.
Lan. Geri doğru git ha. Orada yer yok. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bu yeni videomuz. Yeni YouTube açtık yani. Sonra yeni yeni videolar gelecek.
Evet. Sizin için de ölebilirim.
Koşuyoruz, gidiyoruz.
Aa dur dur, şurada polislerim yok mu ya? Polislere gir de belki.
Aynen. Orada market vardı.
Boş ver.
Polislere
Evet arkadaşlar, böyle GTA
araba patlayacak araba.
GTA çiti için böyle videolar gelmesi için yoruma yazın.
Evet. Geliyor ha.
Motor orada, motor motor.
Binecektim ama kaçtı.
Kaçtı. Değil mi?
Aynen.
Polislere yakalamasın bak. Kaç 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 kaç. Polis yakalarsa gidiyorsun hemen hastane.
Ya hastane ya şey.
Ya oğlum ya, bura arabalar hepsi önümüze çıkıyor.
Aa helikopter.
Aa helikopter.
Yolu kapattılar. Oo. Oo.
Hayır. Çık çık çık.
Çık çık çık.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle de diğerki videomuzda 4-5 yıldız yaparız. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.